Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Ahiret konusunu anlatıyorduk, cennet konusunu bitirdik. Cehennem konusuna geldik. Cehennemi anmak, anlatmak da insanı korkutuyor, içini ürpertiyor. Ama bunun da anlatılması, bilinmesi gerekiyor. Hele ki nefsin azgınlıklarını başına alıp gitmişler. Nefsini ön plana tutanlar, her türlü haksız zulmü karşıya reva görüp kendilerini bunu hak görenler için bir uyarıdır. Bütün dinlerde bir defa cehennem inancı vardır. Özellikle ilahi dinlerde, Hz. Adem'den beri gelen bütün dinlerde ahiret inancı vardır. Zaten Allah-u Teala ne yapıyordu? İnsanlara ilk önce şirk olan, aracılara tapılan putlar ve insanlar, ölüler kimse onları reddediyor. Gelen peygamber bunu bildiriyordu. Direkt Allah'a, varlığına, birliğine, yüceliğine inanıp ona her şey, bütün ibadetler onun adına, onun için yapılması gerektiği konusunu, tevhidi anlatıyordu yani. İkinci konu olarak da ahireti anlatıyordu. Yeniden dirilişi, hesaba verilmesini ve bu hesapta nelerin insanları mükafat, neleri ise mücazat olduğunu, yani nelerin insanı cennete, nelerin cehenneme götüreceğini peygamberler bildiriyordu. Hz. Adem'den peygamberimize kadar bu böyle geldi. Ve Tevrat'ta da İncil'de de bunlar vardı. Özellikle Tevrat'ta uzun uzun var. Bazı tasvirler zaten Tevrat'tan alınmadır. Çeşitli milletler, filmler, edebiyat kitaplarında yer alanlar vardır. Bunların dışında diğer dinlerde de benzerleri vardır. Daha önce bahsetmiştim. Mısır'ın Ölüler kitabında işte insanların iyi ruhların yukarı doğru çıktığı, kötülerin aşağı doğru indiği, günü gelince işte onlara hizmet edecek insanların orada o üst kademenin olduğu bildirilmesi, işte şeylerin ise Hint dinlerinde ise yeniden dirilişten ziyade reenkarnasyon denen, karma denen sistemin, inancın varlığı, işte sürekli insanların ölünce ruhunun başka bir bedene girmesi, iyi bir insan ise yüce, daha yüksek, daha iyi, daha muteber insanlar olarak yeniden dünyaya gelmesi, haram, kötü bir insan ise kedi, köpek, fare, maymun vesaire gibi gelmesidir. Ve zaten Hintlilerin et yememesinin bir altyapısı zihni de budur. Bu kim? Belki biz bir yakınımızı yemiş olabiliriz gibisinden bir inanca sahiptir. Yani dolayısıyla iyi ya da kötü bütün dinlerde benzer şekilde vardır. İlahi dinler dedik ya, zaten Allah-u Teala'nın ısrarla belirttiği tevhid, ahiret, nübüvvet ve adalet dörtlüsü üzerine Kur'an'ın bina ettiği gibi her peygamber Allah-u Teala bunu bildirmiştir.
Ve bu inanç sisteminde iyi olan, güzel olan şeylerin insanı cennete götüreceğini, bunun bir mükafatının cennet olacağını, kötülüklerin kötü, Yüce Mevla'yı tanımamanın, küfrün, yani bu küfür denince bize sövme anlamında anlamayın. Allah-u Teala inkar veya emrettiklerinin inkarı, kafirliğin, müşrikliğin ve bunun sonucu getiren her türlü haksızlık, zulmün, adaletini yaptıklarının sonucunun cehennem olduğu bildirilmiştir. Bu inanç hep vardır. Ayrıca insanlarda biliyorsunuz en güçlü duygu adalet duygusudur. Çocuklukta ilk insanda ilk belirgin olan adalet duygusudur. Çocuklar büyüklere göre daha adildir, daha saftır. Adalet duyguları daha ön plandadır. Çünkü onların henüz menfaatleri, nefisleri ön plana çıkmamıştır. Yani daha safi, daha temiz haldedirler. Bu yüzden adalet duyguları önemlidir. İlkokulda çocuğun öğretmenin yaptığı belki sıradan gibi görünen bir şeyi, yani eğer adil değilse şöyle yaptı, bu haksızlık diyerek itiraz eder ya da itiraz edemez, gücü yetmez, korkar, annesine babasına şikayet eder. Yani bu nedir? Adalet duygusunun varlığındadır. İşte bu adalet duygusunun nesi var? Bir de müeyyide, yani cezalandırılması, kaideler olması, bunun sonucu mükafat ve mücazatın oluşması fikri vardır ki bu insanların neredeyse temel fikri, ana fikridir. Aklın, mantığın uyduğu, bildirdiği, yani her kötülüğün mutlaka cezası olmalıdır. Madem bu dünyada insanlar herhangi bir haksızlığa, zulme uğramadan ama her türlü haksızlığı, zulmü yaparak hiçbir ceza görmeyerek ölüp gitmişse bunun mutlaka bir cezasının olmalı. İnanmayan insanlar bile olmalı demektedirler. Yani ahiret inancı olmayan, ilahi din inancı olmayanlar dahi bu durumları görünce mutlaka bunun bir karşılığı olmalı, bu bir ceza görmeli demişlerdir. Geçen şeyi anlatıyordu videonun birinde. Çinliler neden bulduğu her şeyi yiyor? İşte Mao döneminde 1930 40 50 neyse 40-50 yıllarında toplumda tarım alanında buğdaylara zarar veriyor diye her türlü kuş türünü yok etmişler devlet emriyle. Köylüler de bunu zevkle, heyecanla yapmışlar. Biraz buğday o yıllarda fazla olmuş ama daha sonra börtüler, böcekler, yılan, çıyan çoğalmaya başlamış. Yani tabiattaki zincir bozulmuş. Böyle olunca da bu sefer tam tersine verim düşmüş. Bu adam da o bizim bazı ülkemizdeki hayran insanların hayran olduğu Mao ise kültür devrimi denen hikayeyle Onları gözden çıkarmış, aç açık bırakmış o insanları. Şehirlerdeki kült şeye yönelmiş, sanayi devrimine, sanayi üretimine, şuna buna yönelmiş. Orada tabii köylüler devletin gözden çıkardığı insanlar olunca o açlık, kıtlıkla karşı karşıya gelmişler. İlk buldukları her şeyi diri diri yemek zorunda kalmışlar. Pek çok insan açlıktan ölmüş, çamur yemiş, kabuk yemiş, ağaç yemiş, yaprak yemiş. Hatta çocuklarını yediğine dair iddialar da var. Yani bir şahitler. Bu adam bütün bunlara rağmen ne yapmış diyorlar? Mutlu mesut bir şekilde hiç kimseye hesap falan vermeden devletin bütün imkanları kullanarak devletin başkanı, lideri, devrimcisi vesairesi olarak 82 yaşında ölmüştür. Tarihte hani derler ya Firavun'un başı dahi ağrımadan işte 90 yaşında ölmüştür ya da 90 yıl hükmetmiştir veya daha niceleri gibi. Yani birçok insan o kadar çok haksızlık, zulüm vesaire kötülük yapmış ki bunların dünyada hiç karşılık görmediği gibi dünyada karşılığı yetersiz. Yani bir insan milyonların ölümüne sebep olmuştur. En bilinen Hitler ve benzerleri veya Stalin'i ya da bilmem kimi. O milyonların onu öldürüp asıp kessen imkanı olsa bir kişinin intikamını alırsın veya bir kişinin cezasını gör, diğerleri kalır. Şimdi vaizler tabii cennet cehennem konularını abartmayı, abartılı bir şekilde anlatmayı severler. Ve birçoğu buradaki abartılarda birçoğu Kur'an kaynaklı ya da hadis kaynaklı değildir. Birçoğu Tevrat kaynaklıdır. Ve Molière midir nedir? Bir Fransız yazarın işte cehennem tasvirlerini anlatan kitabı vardır. Konunun adını, kitabın adını bilmiyorum, hatırlamıyorum. Belki de cehennemdi. İşte oradaki tasvirler diyor zaten Tevrat'tan alınma tasvirler, Kur'an'dan vesaireden alınma tasvirler değil. Ve bizdekilerin birçoğu da işte alimlerin, evliyaların, asfiyaların çeşitli fikirleri, görüşleri, düşünceleri, yorumları, işte hayalimde gördüm, yakaza halinde gördüm vesaire diye anlattıkları vardır. Bunları sanki bunlar sanki ayette, Kur'an'da geçiyormuş gibi anlatılır. Akla mantıken birçok şey tasvir kabul edilir görünse bile ya da hakikaten böyle midir bilmiyoruz. Böyle bir şey olmasa bile gayb dediğimiz, bilmediğimiz ahiret, cennet, cehennem ve benzeri yeniden dirilişle ilgili bütün konulardaki tek bilgi kaynağımız nakildir. Yani Kur'an'ın bildirdikleri ve Peygamberimizden bize gelen hadisler ama sahih hadislerdir. Yani hadis sahih nedir, hasen nedir onlara girmiyoruz. Tek bilgi kaynağımız, gerçek bilgi kaynağımız onlardır. Onun dışındakiler kişilerin yorumları, alimlerin içtihatları, farklı fikirleri, düşünceleri ve bir yerlerden ya da alıntılarıdır. Ve biz hep söylüyorum, Yahudilikten alınan bizdeki bilgi özellikle dini tefsir alanında çok fazladır. Biz bakmayın hani Yahudilik hakkında atar tutarız haklı olarak, Siyonizm'dir aslında bizim atıp tuttuğumuz. Yani Yahudiliğin ideolojik hale gelip insanları sömürmesi, Müslümanları öldürmesi ve bunu yaparken de dünyadan, yani güçlü ülkelerden, Amerika'sından, Avrupa'sına kadar hepsinden de destek alması, kimsenin ya biraz da ayıp ediyorsun dememesi dolayısıyladır. Yani biz haklıyız bu konuda sonuna kadar ama Yahudilikle ilgili çok aldığımız bilgi var. Tevrat'tan tefsirlere giren, sonra da sanki gerçekmiş gibi anlatılan çok mesele var. Tefsirde de İsrailiyat diye geçer. Yani sadece İsrailiyat dediğimizi biliyorsun, Yahudi milleti sadece oradan değil, yani diğer farklı kültürlerden alınan bilgiler vardır. Bunlar aslında birer yorumdur. Yani gerçek tabi vaiz bunu anlatırken şunu demez. Bu işte falanca Yahudi, mühtedi Yahudiden, yani Kâbul Ahbar'dan alınmıştır demez. Bilmez zaten. Kitaplarda öyle geçer. Her neyse, konuyu uzatmayayım. Dolayısıyla bizim tek bilgi kaynağımızın Kur'an olduğunu ve sahih hadisler olduğunu unutmamalıyız. Makdisi der ki, daha önce de söylemiştim. Cehennemdeki sıkıntılar dünyadaki sıkıntılarla münasebeti ve mahiyeti olarak sadece isimlerin ibarettir. Yoksa mahiyeti benzerliği yoktur. Sadece isim olarak insanlar biraz düşünsün diye Allah Teala bildirmiştir diyor. Kaf suresinin 109 ve 102. ayetlerine, ya 109 pardon 99, 100, 101, 102 99, 100, 101, 102 3 ayetinde şöyle buyurulur. 3-4 ayetinde o gün, yani o kıyamet günü biz onları birbirine çarparak çalkalandırır bir halde bırakmışızdır. Yani o dünyayı, kainatı böyle birbirine parçalı, çalkalanır bir halde bırakmışızdır. Sonra sur üfürülmüş, böylece onları bütünle bir araya getirmişizdir. İkinci defa sur üfürülüyor ve insanlar, yani yeniden diriliş oluyor ve insanlar bir araya getiriliyor. Ve nedir? Gözler beni görmeye kapalı bulunan, kulak vermeye de tahammül edemeyen kafirler o gün cehennemde yüz yüze getirmişizdir. Yani işte bu dünyadayken peygamberlerin anlattığını hakka, hakikate, gerçeğe gözleri kapalı olan, hani onlar gözleri var görmezler, kulakları var duymazlar, kalpleri var hissetmezler diyor ya, yani orada şey değil, yani körlük, sağırlık vesaire yok. Ve onlar ne diyor? Hakka, hakikate kulak vermez, tahammül edemezler de bu o gün, o dünyadayken, ama ne yaptı? O gün diyor ahirette cehennemle yüz yüze gelecek o kafirler. Kafirler bizi bırakıp da kullarımı dost edineceklerini mi sandılar? Yani o insanlardan, putlardan, efendim cinlerden vesaireden dostlar olacağını mı zannetti o kafirler? Biz cehennemi kafirlere bir konak olarak hazırladık buyuruyor Allah-u Teala. Şimdi cehennemle ilgili en az 6-7 belki video olacaktır. Kaç tane sürer bilmiyorum şu an. Peki Cehennemin buradaki Kur'an-ı Kerim'de sık sık cehennemden bahsedilmesi amaç nedir? Cehennemin bahsedilmesinin amacı, gayesi nedir? Ayetlerde bahsedilen yorumlar genel olarak çıkarılan ders şudur. Tabi insanları Allah-u Teala'ya olan münasebeti sevgi, saygı, muhabbet ve rahmet üzerinedir. Esma-i Hüsna içinde ise iki veya üç defa gazap, kahr ifadeleri vardır. O isimler var. Diğerleri hep rahmet, bağışlama, azamet üzerinedir. Tabi İslam'da asıl olan nedir? Rıza ve muhabbettir. Dolayısıyla Allah'a itaat ve ahiret günde ise, ahirette ise mükafatını elde etmektir. Ceza asıl usul değildir. Yani cehennem bir ceza yeridir ama Allah-u Teala insanları cezalandırmak için bir özel gayret ya da özel bir şey hazırlamıyor. Kötülüğü önlemek için bir tedbirdir. Yani Allah-u Teala'nın sık sık cehennemden bahsetmesinin sebebi, gayesi, insanları hatırlatması, uyarması nedir? O cehenneme gitmemeleri içindir. Ama insanlar ısrarla illa biz cehenneme gideceğiz diye ısrar etmesi, yani inanmaması, haramda, günahta, küfürde ısrar etmesi, nefsine uyması, zulmü haksızlığa devam etmesi, bunu da keyifle yapması diyelim. Nedir? Ben cehenneme gideceğim demektir. Yani yoksa yok ben cehenneme gitmek için bunu yapıyorum demiyor. Kendince bir takım gerekçeler herkes buluyor. Hani Afyon tabiriyle ya da bu Afyon Türkiye çapında belki var. Kedi yavrusunu yemek isteyince fareye benzetir benzetir yermiş derler. Nedir? Tam tersine insanlar cehenneme gitmesin diye Allah-u Teala peygamberler gönderiyor. O da yetmiyor. Kutsal kitaplar gönderiyor ki peygamberler ölünce unutmasınlar, şaşırmasınlar, bilgisiz kalmasınlar diyerek. Neyse konuyu uzatmayalım. Sebe suresinin 28. ayetinde şöyle buyurulur. Biz seni bütün insanlara ancak müjdeleyici, peygamberimizi ve peygamberleri Allah-u Teala. Bütün insanlara. Dolayısıyla bu da peygamberimiz kastediliyor. Bak sadece Araplara, yarımadaya demiyor. Bütün insanlara müjdeleyici, uyarıcı olarak gönderdik. Müjdeleme nedir? Ahirette cenneti müjdelemek. Uyarma ne demektir? Cehennem konusunda uyarmak demektir. Ahzab suresinin 45 ve 46. ayetlerinde ey peygamber seni tanık, müjdeci, uyarıcı, Allah'ın izniyle Allah'a çağırıcı ve etrafına aydınlatıcı bir ışık olarak gönderdik. Peygamberimiz ne diyor Allah-u Teala? Seni bu insanlığa tanık olarak, şahit olarak gönderdik. Ne ayrıca müjdeleyici, ahireti, cenneti müjdeleyici olarak ve uyarıcı, cehennem konusunda insanlara uyarıcı olarak Dolayısıyla ne dedik? Allah'ın izniyle Allah'a çağıran, çağırma görevi olan, çağıran bir insan olarak ve etrafını aydınlatan bir ışık olarak gönderdik. Hem yaşayışıyla, örnek olmasıyla hem de ilahi vahyi bildirmesi, duyurması, insanları karanlık yoldan aydınlığa, sapa yoldan düz yola, sırat-ı müstakime yönlendirmesi, cehennem yolundan alıp cennete doğru yönlendirmesi ve günümüzden o 1400 küsür yıldan beri ve bu yolu aynı olarak devam etmesi ve Peygamberimizin hala bir ışık olarak önümüzde olması en güzel örnektir. Allah-u Teala bildiriyor. Öyle gönderdik biz seni diyor. Yani sadece o gün değil, kıyamet kopana kadar da Peygamberimiz bir ışık, bir önder, yol gösteren, cehennemden insanları cehennem yolundan alıp cennete doğru götüren, gitmeyin orası sapadır, çıkmaz sokaktır, sonu ateştir. Doğru yol, güzel yol, sırat-ı müstakim olan, cennet olan, güzel olan budur diye uyarmasıdır. Bu konular uzun olacak. Daha sonra diğerlerine devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın sevgili dinleyiciler.